Abla niye bağırıyorsun ya? Hem sen nereye gidiyorsun bu saatte?
Ya Mert, sessiz olsana. Annemle babam duyacak. Arkadaşımla buluşacağım. Sakın kimseye söyleme. Tamam mı ablacığım?
Ee, şey tamam abla, kimseye söylemem ama ücretini ödersen.
Senin niyetin belli oldu. Al bakalım. Bu para yeter mi?
Eh yetmez ablacığım bu. Çenemi kapalı tutmaya yetmez, bizimkiler duyabilir valla.
İyi tamam al. Bu son param. Başka para yok. Daha arkadaşımla buluşacağım.
Tamam iyi hadi bu yeter. Merak etme, kimseye hiçbir şey söylemem.
Sakın bak, sakın annemden babamdan duymayacağım. Tamam mı ablacığım?
Tamam tamam ablacığım.
İyi hadi ben çıkıyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Oh yüz lira kazandım valla.
Bakayım şöyle. Oh be, hiç kimse yok. Herkes uyurken ceketimi alayım dışarı çıkayım.
Abi nereye gidiyorsun?
Allah seni ne yapmasın? Ulan niye korkutuyorsun beni ya? Dışarıya çıkacağım. Bana bak, sakın benim dışarı çıktığımı anne babama söylemesin, tamam mı? Yoksa senin o kafanı kırarım. Tamam mı abicim?
Tamam abicim, hiç kimseye söylemem ama ücretini verirsen.
Demek para istiyorsun öyle mi?
Hayır, harçlık yani.
Harçlık demek ki. Dur şuna montumun cebinde olacaktı. Dur bakayım şurada. Al sana beş kardeş.
Allah!
Terbiyesiz herif seni. Benden para istemezsin sen, tamam mı? Hele bir birine söyle var ya, seni o bacaklarından tavana asarım, falaka yatırırım seni, tamam mı? Terbiyesize bak ya. Ücret istiyor ya terbiyesiz. Bana para lazım lazım.
Şey ablacığım, e biraz da ben bilgisayar oynayabilir miyim?
Of ablacığım daha yeni oturmuştun. Tamam neyse. Birazcık oynayabilirsin ama tamam, yarım saat sonra gelip bilgisayarı tekrar alacağım.
Aa çok teşekkür ederim abla. Tamam hemen yarım saat sonra sana geri vereceğim bilgisayarı.
İyi tamam bak sakın bozma bilgisayarımı, tamam mı?
Tamam bozma.
Düzgünce oyna.
Tamam merak etme ablacığım. Şuradan Minecraft açayım oynayayım.
Hazır abim evde yokken şu abimin bilgisayarını alayım. Abim bana dokunma demişti. Ama bilgisayar oynamak istiyor canım. Ama nasıl olsa şu anda evde yok. Bu bilgisayarı alayım da oynayayım birazcık. Hadi hadi gidelim. Dur dur şuraya oturayım. Sonunda abimin bilgisayarını oynayabileceğim. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh be. Sonunda abimin bilgisayarını oynayabiliyorum.
Hadi şu bilgisayarı açalım. He, bu da ne?
Sevgili kardeşim, bu videoyu olur da bilgisayarıma izinsiz dokunursan diye çekiyorum. Eğer var ya bilgisayarıma ellediğini bir öğreneyim. Eve gelince o bacaklarını çatır çatır kırarım vallahi billahi.
Ay abim bana video çekmiş. Bilgisayara dokunmayayım diye. Dur dur şuraları sileyim de dokunduğum yerleri hiç anlamasın. Tamam şunları sildim. Şimdi bu bilgisayarı yerine koyayım kimse görmeden. La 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 la. Allah Allah eyvahlar olsun kırıldı.
Eyvah ya abicim, ne yaptın sen ya? Her yer cam kırıkları oldu. Neyse gel şu tarafa da şöyle camlara basma ya. Ayağın kesilecek Allah'ım ya. Nasıl temizleyeceğiz biz şimdi bunu?
Bilmiyorum abi, bir şekilde temizleriz.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Bu ne böyle, ne oldu buraya? Hanginiz yaptı bunu, çabuk söylesin, ona çok kötü cezalar vereceğim. Kim yaptı bunu?
Ya baba ne kızıyorsun şimdi ya? Çocuğa baksana nasıl korktu ya.
Baba.
Alt tarafı bir vazo yani. Ne olacak, toparlarız yani.
Baba şey ben yanlışlıkla kırdım.
Ya yalan söyleme lan sen de. Sen kırmadın ben kırdım baba. Ne ceza vereceksen bana ver.
Ne demek alt tarafı vazo ya? Bu bana büyük büyük dedemden kaldı. Demek sen kırdın ha, tamam. Ceza olarak buradaki her şeyi tek başına toplayacaksın, tamam mı? Biz de kardeşinle birlikte içeri gideceğiz. Hadi topla buradaki her şeyi.
Baba ama ben kırdım.
Hayır hayır.
Ya sus, hala iyi kırdım diyorsun ya. Bir daha kimsenin suçunu üstlenmeyeceksin, tamam mı?
Hadi topla buraları hadi.
Neyse ne yapalım, bu işte artık bana kaldı. Hem ne demişler? Abiler hem döver hem sever hem de kardeşlerin arkalarını toplar. Neyse artık bir yerden başlayalım. Şu çiçekleri alayım şöyle.
Ya çok zor ya bu soru. Nasıl yapacağım ben bunu ya? Of!
Ablacığım ne oldu? Neye canın sıkıldı? Ödevini mi yapamıyorsun?
Evet abla ya. Öğretmen ödev verdi. Ödevi yapamıyorum. Eğer ödevi yapamazsam dersten kalırım ya. Of, ne yapacağım ben?
Tamam ablacığım, ben sana yardım ederim. Arkadaşlarımla önemli bir şey konuşuyordum da sorun değil. Hadi gel birlikte yapalım ödevini. Dört işlemi öğrenmişsiniz, tamam mı? Şimdi ben sana anlatıyorum nasıl yapacağını.
Hey kardeş, ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum abi. Yarın sınavım var da onlara hazırlanıyorum.
Aferin aferin, böyle derslerine çalış, tamam mı? Neyse baba bana para verdi, ekmek aldı. Ama ben ekmek almaya gitmem. Evin en küçüğü varken bana mı düştü ekmek almak? Al şu parayı, ekmek almaya git çabuk.
Abi ama ben ödev yapıyorum, görmüyor musun? Hem ben niye gidiyorum ki? Babam sana söylemiş ekmek almayı. Benim gitmemem lazım. Senin gitmen lazım. Ben ödev yapıyorum abi, sen al git.
Çek şu parayı gözümün önünden. Bana karşı mı geliyorsun? Abiye karşı gelmek ha.
Tamam tamam abi ben giderim.
Kalk. Tabii sen gideceksin, ben de gideceğim bir de. Şuna bak ya, terbiyesiz ya. Giderken çöpleri atmayı unutma.
Kolay gelsin abla.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ay çok susadım. Bardağımı alıp da bir su içeyim.
Ablacığım su içtikten sonra bana yardım eder misin? Vallahi çok yoruldum sabahtan beri temizlik yapmaktan.
Tabii ki yardım ederim ablacığım. İşim vardı ama senden önemli değil. Ne yapmamı istiyorsun abla?
Ay ablacığım bak şuralarda hep bulaşıklar var. Bulaşıkları topla şuraya koy, olur mu ablam? Vallahi çok yoruldum.
Hı? Tamam ablacığım. Hepsini buraya koyuyorum halde.
Çok teşekkür ederim canım kardeşim.
Of ya of ya of. Vallahi bıktım ya. Bu ne ya? Eşek ölüsü gibi ağır bu ya. Belimi kopardı yemin ederim. Babam bana niye bu görevi verdi anlamıyorum. Evi ben temizleyemem. Anlamam bu işten ya. Neyse benim bir şekilde bu işten kaytarmam lazım. Aha da buldum.
Ne buldun abi?
Tabii ki bu işten nasıl kurtulacağımı buldum.
Hangi işten?
Görmüyor musun oğlum süpürgeyi ya? Süpürge içinden tabii ki de.
Abi ama ben mi süpüreceğim?
Yok canım, ben süpüreceğim. Ben abiyim abi.
Ama ben küçüğüm abi.
E bak kendi ağzına söylüyorsun işte. Küçükler ne yapar? Evin her işini yapar. Çöpünü atar, süpürgesini süpürür, her tarafı siler. Anladın mı? Ver bakayım şu telefonu.
Ama böyle işleri büyükler yapar abi.
Yok oğlum sen çok şaşırmışsın. Böyle işleri büyükler falan yapmaz. Çek şuna bakayım. Oh mis gibi koltuğuma oturayım.
İyi tamam abi ya, ben süpürüyorum.
Heh, Aferin, şu altlara süpür, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. Şu araba nasıl oynanıyordu? Böyle böyle drift mi yapıyordum?
Ya abi oyna sen ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, neyse ben oynamaya devam edeyim. Hop, Allah seni de yapmasın ya.
Hmm, ablamın dolabından hangi kıyafeti giyersem daha şık gözükürüm. Anında buldum. Şu turuncu montu giyersem çok şık gözükürüm. O zaman hemen şu turuncu montu giyeyim. Şöyle giyeyim.
Ya Mert ne yapıyorsun sen? Yine mi benim kıyafetlerimi giyiyorsun ya?
Ya abla ama giymek istiyorum. Senin kıyafetlerin daha güzel.
Hayır öyle bir şey yok. Sürekli kıyafetlerimi giyiyorsun. Kaç kere uyardım seni kıyafetlerime dokunma diye. Kıyafetlerimin giyilmesini sevmiyorum. Bilmiyor musun bunu? Ver.
Tamam al abla ya. Of!
Hiç güzel kıyafetim yok ya. Arkadaşımla buluşacağım ama hiç güzel kıyafetim yok. Acaba hangisini giysem? Vallahi bilemiyorum. He buldum. Bu kıyafet çok iyi.
Neresi iyi oğlum onun ya? Şuna baksana ya. Bu ne biçim bir kıyafet Allah aşkına.
Abi ama benim başka kıyafetim yok ki. Ben ne giyeceğim?
Oğlum abiler hangi günler için var? Bu günler için var. Bak şimdi ben sana buna bir tane elbise seçeyim. Bunu giy, tamam mı? Çok yakışıklı olacaksın.
Tamam abi çok teşekkür ederim.
Dur bekle, gel buraya gel gel. Şurada bir tane de parfüm vardı. Şunu sık. Bütün kızlar peşinden koşacak.
Aa!
Heh, şöyle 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 tamam. Hadi gidelim.
Teşekkürler abi.
Heh, seni kerata var ya, sen çok fenasın ha.
Abla.
Ablacığım ne oldu?
Abla.
Ablacığım bu ne hal?
Ya abla.
Ne oldu sana?
Abla o okuldaki Ali beni yine dövdü.
Ali mi dövdü seni?
Evet.
Tamam Ali'yi ben var ya öyle bir döveceğim ki yarın okul çıkışımıza geliyoruz tamam mı?
Hı hı, tamam.
Kapıda Ali'yi bekliyor olacağım. Sen Ali'yi çağır bir gelsin de ben onu döveyim.
Tamam. Ha, tamam tamam.
Aa, acıyor mu ablacığım canın?
Ha, acıyor. Onu döv abla.
Kimse benim kardeşime dokunamaz tamam mı? Ben ona gününü gösteririm.
Ha, çok teşekkür ederim abla. Gel sarılayım sana.
Ne demek ablam canım benim.
Abi beni okul çıkışında dövdüler.
Kim dövdü ya seni?
Abi Mert diye bir tane çocuk var. Ben onu geçen gün dövmüştüm. Ama bugün okul çıkışında ablasıyla birlikte gelmiş bana vurdular.
Ablası birlikte gelmiş.
Evet.
Onun ablası varsa senin de abin var oğlum burada kapı gibi.
Evet abi ismi Mert çocuğun.
Tamam, oğlum bana evini göster, onu bir güzel dövelim oğlum.
Tamam abi ben gel sana evini göstereyim.
Tamam, hadi yürü bana göster yolu.